Kapatılmış durumda. Polis e, çevrede güvenlik önlemleri almış durumda. E, görmüş olduğunuz gibi yan cadde şu anda tamamıyla trafiğe kapalı. Sadece e, gerekli olan e, polis, ambulans, İGDAŞ ekipleri burada. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bina tamam devam ediyor. Çevre binalara çökme sesleri de geliyor. E, bu tarihi bina yaklaşık beş e, uzun bir kullanılmakta olan tarihi bir bina burası ve ahşap bir bina. E, bu ahşap binaların belli kısımlarında çökmeler meydana geliyor. Dediğimiz gibi şu anda e, Galatasaray Üniversitesi'ndeki yangın e, bulutları gökyüzünü kaplamış durumda. Alevler gökyüzünü kaplamış durumda. E, itfaiye ekiplerinin müdahalesi devam ediyor.
Evet, Yusuf Ziya Çataklı'ya teşekkür ediyoruz. İstanbul'daki
Evet, üniversite ilk dönemde idari birimler, sınıflar, kütüphane ve öğretim üyelerinin bürolarını barındıran ana bina, günümüzde ise sadece idari birimlerin bir kısmıyla hukuk ve iletişim fakülte sekreterliklerini ve bu fakültelerde görevli öğretim üyelerinin bürolarını içermekte.
Evet, Ortaköy'de bulunan Galatasaray Üniversitesi
Evet, Galatasaray Üniversitesi'nde saat on dokuz otuz yirmi sularında bir yangın meydana geldi. Yangının nedeni henüz belirlenemedi. İtfaiye ekipleri olanca güçleriyle yangını söndürmek için mücadele ediyorlar. Çevre ilçelerden de itfaiye ekipleri sevk ediliyor, sevk edildi Çırağan Caddesi üzerine ve Çırağan Caddesi'nde trafik kapatıldı.